Arkadaşlar merhabalar. Sizden gelen istek üzerine lüks hissesinin teknik analizini yapacağım. Böyle farklı hisseler gerçekten sorulunca çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Bana böyle farklı hisseler sorun. Ancak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Lüks hissesi takipçilerin dikkatini çekmiş ama niye dikkatini çekmiş? Görüldüğü gibi bakın arkadaşlar, ana kanalı hissenin burası. Hisseyi ne yapmışlar? Ee, yakın zamanda bir yıl, evet Mayıs, yaklaşık bir yılda arkadaşlar, bir yılda diyelim on sekiz on sekiz kat, on sekiz kat yükseltmişler arkadaşlar. Hatta daha fazla, şu aşağısı da var, on sekiz buçuk kat. on sekiz kat, on sekiz buçuk kat hisseyi yükseltmişler. Ya bir gün de böyle bir takipçim çıkıp da hocam ben hisseyi işte bu diplerden aldım. İşte dört lira, dört buçuk lira seviyesinden aldım. Ee, ve seksen liraya kadar getirdim, yetmiş liraya kadar getirdim diyecek bir takipçim çıkmayacak mı acaba ya? Ben çıksa da keşke onu var ya böyle yorumlar olarak en sabitlesem, yukarı alsam. Vallahi çok mutlu olurum arkadaşlar. Sizden de böyle çıksın ya. Hani böyle ona katlamasa da beşe katlasın, altıya katlasın. Hocam bak böyle bir şey oldu böyle. Çok mutlu olurum gerçekten, samimiyetle söylüyorum. İnşallah çıkar arkadaşlar. İnşallah size de böyle denk gelir. Alırsınız. Ama e, sabır da gösterin arkadaşlar. Sabır da gösterin, doğru. Yani iki kat, üç kat. Şunu söyleyeyim. Ben daha önceki videolarımda da bunu söylemiştim. Ee, bir ta- takipçim hangisiydi e, arkadaşım daha doğrusu. Hangi hisseyi aldı arkadaşlar bilmiyorum da altı kat potansiyelde satmış. Bak altı kat hisse ondan sonra kırk beş elliye katlamış arkadaşlar. doksanlara çıkmış ya. Adam kafasını böyle duvarlara vuruyordum ben nasıl yaptım falan diye böyle. Tabii biraz e, sabır da beklemek gerekiyor arkadaşlar. Bazen sabır da gerekiyor böyle. Yani e, düşen hissede sabrediyorsunuz ama yükselen hissede sabreder misiniz <laughs> onu bilemiyorum. İnşallah Allah size de böyle nasip eder. Hep, hepimize nasip eder diyeyim arkadaşlar. Bu, bunu inşallah hepimize nasip eder ya. Hepimize inşallah nasip eder. Bunu dedikten sonra şimdi hisse analizine geçelim arkadaşlar. Samimiyetle söylüyorum böyle. Siz yeter ki kazanın, vallahi mutlu oluyorum ben. Ancak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hisse dedik ya on sekiz buçuk kata kadar yükseltmişler. Ee, o tepe noktasından dip, dip arasında. Yani hisseyi birazcık primlendirmişler arkadaşlar. Yani kanal ana desteğinden uzakta olduğunu bilmeniz lazım. Ee, aşağıdaki destek noktalarını verdim. Hisse hala yükseltmeye devam ediyorlar. Bir de bu endekste üstelik de arkadaşlar. Endeksi olsa belki birazcık daha götürebilirler ama şu an için e, aşağı doğru getiriyorlar arkadaşlar. Bakın e, desteğinde kalmış. Desteğini kırarsa aşağıdaki desteklerini te te test etme imkanı var. E, peki şu alttaki desteğini kırarsa arkadaşlar, alttaki desteğini kırarsa e, arada da destekler var. Onları vermedim ama daha hızlı gelecektir aşağıdaki. Muhtemelen buraya kadar getirmezler de. Bizim e, kötü düşünmeyelim arkadaşlar. Kötü olmasın. İnşallah daha da güzel olur. Aşağıdaki desteklerini getirirlerse maksimum oraya kadar getirirler diyelim. Onun altına kırarsa o zaman sorarsınız. E, hissenin hedefleri belli arkadaşlar. Yani Bakın şöyle yapalım. Destek ve direnç noktaları belli zaten. Şu anda desteğinde kalmış. Bakın arkadaşlar görülüyor. Şu an daha net oldu. Şu an aynen. Şu an bizim ilgi alanımız olan yer burası. Burayı kırdırırlarsa arkadaşlar, bura dediğim noktada işte otuzlu rakamlar, yani otuzlu, otuz birli, otuz ikili rakamları kırdırırlarsa e, mutlaka bana bir daha sorun bu hisseyi. Ama işte keşke hisse arkadaşlar on ikiye katlamadan önce keşke ilginizi çekseydi o zaman da. O zaman alsaydınız ya. Vallahi çok mutlu olurdum ya. Şimdi ne yapalım? Ee, arkadaşlar desteği nereye? Buradan bir tepki alımı yapabilir. Endeksimiz de kötüydü maalesef. Bugün de kötüydü. İnşallah yarın iyi olur. Ne diyeyim yani. Ee, bir tepki alımı yapabilir diye düşünüyorum. Tepki alımı yaparsa tabii yüzde yirmi değil de arkadaşlar yüzde sekiz, yüzde dokuz yapabilir mi? Yapabilir. Potansiyeli var. Yukarıdaki altmış otuz dokuzu var arkadaşlar. altmış otuz dokuzu var. Orayı kırması halinde, altmış otuz dokuz noktasını kırması halinde şöyle zamanla gelecektir illaki de hemen gelmeyecektir. seksen altı seksen yedi diyeyim arkadaşlar oraya. seksen yedisi var. Ve orayı da kırması halinde yaptırırlarsa, görebilirse onu da bilemiyorum arkadaşlar. Görebilirim bilmiyorum. yüz yirmi bir diyor. yüz yirmi diyelim oraya. Ama şu an için hisseyi aşağı getiriyorlar arkadaşlar. Hisse de şu an baskılanma var. Aşağı getiriyorlar. Bakın desteğini kırarsa aşağıda neyi var? Aşağıda bir yüz yirmi ikisi var. otuz altı yirmi beşi var. Orayı da kırması halinde yapabileceği, karşılaşacağı ikinci desteği de daha doğrusu otuz bir otuzu var. Bakın arkadaşlar bu otuz bir otuz rakamını kırarsa, yani otuz birin altına inerse o zaman bana bir mutlaka hatırlatın. Tekrar bir analiz yaparız. Aşağıdaki desteklerini. Çünkü tutunacağı başka alanları da var arkadaşlar. Ama orayı vermedim şu an için. İnşallah orayı kırmaz aşağı getirmez diye düşünüyorum ama kırarlarsa mutlaka bana tekrardan sorun. Bunu yazalım arkadaşlar. Bu destek ve direnç dediğini yazalım. Hissenin yukarıda niye vardı? altmış otuz dokuzu vardı. otuz dokuz. Kırması halinde neyi vardı? seksen yedisi vardı. Ve şu hedef de arkadaşlar e, şu an yakın zamanlı bir hedef değil. yüz yirmi pardon yüz yirmi yakın zamanlı bir hedef değil arkadaşlar. Bakın arada ne kadar fark var. Şimdi yüz yirmi dedik ya. yüz yirmiden ne ineceğim ben? otuz altıya. otuz altı yirmi beşe. Aradaki farkı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani aşağıda sert düzeltme yaparsa ciddi boyutları da var hissede. O da var. otuz bir otuz var. Arkadaşlar otuz bir otuzu kırarsa, aşağısında kalırsa bana mutlaka söyleyin. Daha aşağıdaki destek noktaları da var. Ben kötü düşünmediğim için orayı vermedim ama aşağıdaki destekleri de var arkadaşlar. Evet. Bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, İnşallah yukarıdan almamışsınızdır. Ha. Aklıma kötü şey geliyor yani. İnşallah bunun için sormamışsınızdır. Hani dikkatinizi çekmiştir belki yükselmesi. O maksatla sorduysanız bir şey demiyorum ama aşağıda kötü yer olarak gösterdiğim şu an için hissede şunu, işte bu rakamlar arkadaşlar. otuz bir dedim ama otuz iki olur, otuz üç olur. Zamana göre ba- gelmesine bağlı olarak değişir bu rakam. Ee, yani otuz bir de olur, otuz iki de olur, otuz üç de olur. Fark etmez. Aynı kanal çizgisi üzerinde olduğu sürece sıkıntı yok. Ama yeter ki bu kanal çizgisini kırıp da aşağısına kalmasın arkadaşlar. Evet, bu hisse için söyleyeceklerim bu kadar. Farklı bir analize görüşmek üzere. Hoşça kalın.